Tepebaşı Belediyesi TEBEV Evde Sağlık Hizmetleri Projesi, Melih Savaş Yaşam Köyü'nde yer alan Sağlıklı Yaşlılar Konuk Evi ve Metin Özöğüt Yaşam Merkezi bünyesindeki deneyimli vatandaşlar piknik etkinliğine katıldı. Etkinlikte şarkılar eşliğinde keyifli bir gün geçiren deneyimli vatandaşlar gönüllerince eğlendi. Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç da etkinliğe katılarak deneyimli yurttaşlar ile bir araya geldi. Etkinlikte Başkan Ataç katılımcılarla uzun uzun sohbet etti. Başkan Ataç, yaşam köyümüzün açılması ile birlikte büyüklerimiz için de projelerimizi, merkezlerimizi hayata geçirdik. Yaşam tecrübeleri ile her biri büyük değer olan elleri öpülesi büyüklerimizin hakkı hiçbir zaman ödenmez dedi.
İlk Yaşam Köyü'nün açılmasıyla beraber biz büyüklerimiz için bir takım projeleri yapma gayreti içine girdik. Tabii kolay bir iş değil. Hem mesuliyetli hem bir takım noktalara ulaşabilmek öyle güç kolay değil. Bu açıdan bugünlere kadar çok şükür herhangi bir olumsuzluk olmadan gelebildik. Her yıl yaptığımız pikniğin bu sene tekrarlanıyor, tekrar yapılıyor.